Türkiye'nin gastronomi başkenti Adana bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Uluslararası Adana Lezzet Festivali ile yeniden lezzet tutkunlarını buluşturdu. Kuşaktan kuşağa temasıyla başlayan festivalin açılışı lezzet treni yolculuğuyla gerçekleştirildi.
Yörük kültürünü e, yaşatmaya çalışıyoruz.
Adana Valisi Yavuz Selim Köşger ve ünlü şeflerin katıldığı tren, Pozantı Belemedik Tabiat Parkı'na renkli bir yolculuk yaptı. Belemedik'in büyüleyici manzarasında düzenlenen kahvaltıyla festival resmen başladı. on on iki Ekim tarihleri arasında Merkez Park'ta sürecek etkinliklerde Adana kebabı, şalgam, bici bici gibi yöresel lezzetler ziyaretçilere sunuluyor.
Bu coğrafya kadimden beri kültürlerin bir kesişim noktası. Eran'da böyle. Bütün kültürleri bünyesinde mezzetmiş, melezleştirmiş, yeniden yorumlamış, ona yeni yorumlar katmış, yeni hikayeler gerçekleştirmiş ve iddiası olan, geleceğe yönelik de iddiaları olan bir şehir. Çünkü iddianızın olabilmesi için köklerinizin olması lazım. Geçen yıl Lezzet Festivalimizin teması kökleriyle Adana'ydı. Bu yıl kuşaktan kuşağa Adana diyoruz. Adanalı yemesini içmesini de bilir, oturmasını kalkmasını da bilir, konuşmasını da bilir, nerede nasıl davranacağını da bilir. Buraya emek sarf eden, katkı koyan, gönlünü koyan herkese huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. dokuzuncu Uluslararası Adana Lezzet Festivali hayırlı olsun. onuncu Lezzet Festivali'ni gastronomi şehri Adana'da yapacağız inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, Adana Lezzet Festivali'nin dokuzuncu kez e, Sayın Valimiz az önce açılış konuşmalarını gerçekleştirerek açmış oldu. E, biz de Viyana'dan geldik. Sayın Valim, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Öncelikle Viyana'dan, Avrupa'dan selam ve sevgiler getirdik sizlere.
Teşekkür ederim. Ee, Avusturya, Viyana'ya, Avusturya, Viyana'ya, oradaki vatandaşlarımıza, hemşerilerimize selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz, sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet, neler söyleyeceksiniz efendim?
Ee, Adana dokuzuncu Lezzet Festivali'ni gerçekleştiriyor. Türkiye'de ilk lezzet festivalini yapan şehir de Adana. Zaten bunu hakkıyla yapan şehirlerin başında da Adana geliyor. Adana deyince akla e, birçok, birden fazla lezzet geliyor. En başta kebabı, şırdanı, mumbarı, ciğeri, işte tatlıları, bici bicisi, şalgamı.
E, kendine özgü birçok tadı, tadı, lezzeti bir arada sunabilen bir şehir. Çünkü e, Çukurova çok mümbit, çok bereketli bir ova. Allah buraya verdikçe vermiş. Dolayısıyla hemşerilerimiz de damak zevki olan, yeme içmeyi bilen, oturmayı kalkmayı bilen insanlar e, yeniden yeniden bu şekilde verilen nimetleri yorumlayarak daha çeşitli, daha farklı lezzetler e, sunar hale gelmişler. E, bu Lezzet Festivali bu bağlamda e, bunun bir arada çok güzel bir lokasyonda, Seyhan Nehri'nin kenarında çok güzel bir yeşillik alan içerisinde, hijyenik ortamda e, e, çok sayıda kontrolden geçirilerek makul fiyatlarla sunulduğu bir ortam. Ee, biz tüm Türkiye'den vatandaşlarımızı bekliyoruz. Sadece Türkiye'den değil, Avusturya'dan, Viyana'dan da hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı Avrupa'dan da bekliyoruz.
Evet. Ve Avrupa'dan da.
Tabii şimdi bu sene Adana e, gastronomi şehri, dünyadaki gastronomi şehirleri arasında o unvanı alacak. Dolayısıyla bu Adana'ya uluslararası bir şöhret de kazandıracak. E, zaten insanlar malum e, turizm birkaç amaçla yapılıyor. Bunlardan birisi de yeni lezzetler tadımlamak. E, o anlamda Adana e, çok sayıda lezzetle bu imkanı sunuyor. Tabii Adana sadece lezzetten ibaret değil. Burası aynı zamanda tarih, kültür, e, inanç, e, turizminde olabileceği bir şehir. Doğa var, tarih var, coğrafya var, deniz var, yayla var, her şey var. Hemşehrilerimizi, vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Sayın Başkanım, Avrupa'da bizi izleyen izleyicilerimize Pozantı ile ilgili kısa neler söylemek istersiniz?
Pozantımız e, Adana'mızın giriş kapısı olmakla beraber e, Türkiye'nin bana göre, ki zaten resmi kayıtta da var, en büyük yayla turizminin olduğu bir bölge. E, yılın dört ay nüfusumuz beş yüz binleri, altı yüz binleri gördüğü günler oluyor. Ama sabit yirmi bin nüfusa sahibiz. Ve bununla beraber bitki örtüsü doğasıyla gerçekten Karadeniz'den bir farkı olmayan bir bölge. Bugün de burada e, Lezzet Festivali'nin, ki zaten bu da bize ayrıca e, onur veriyor, mutlu ediyor. Adana'da ulusal bir şekilde yapılan Lezzet Festivali'nin ilk durağı her zaman Pozantı ile başlıyor. Demek ki siz de düşünün Adana'da Pozantı'nın ne kadar önemli bir konumda olduğunu. Ve bugün sizleri burada ağırlamaktan e, mutluyuz. İnşallah e, bir sonraki bir Lezzet Festivali'ne yetiştirebilirsek Pozantımızın daha e, böl- değişik bölgesinde e, gene böyle güzel çamların içerisinde, ormanın içerisinde bir alanda ağırlamayı istiyoruz. E, İnşallah memnun olduysa kıymetli misafirlerimiz, biz de mutlu oluruz. E, Pozantı birkaç dakikayla anlatacak bir yer değil. Çok şey var ama e, zannedersem süre yeterli.
Özellikle Avrupa'dan tatil için gelmek isteyenlere tavsiyeniz ne olacak?
Tabii. Şöyle Avrupa'dan tatil için gelmek isteyen tavsiyemiz, ben de Avrupa'da üç dört e, ülkede bulundum, gezdim geçmişte. E, bütün oralardan buraları ziyaret etmeye gelmek isteyenlere Pozantımızın doğasını mutlaka yaşamalarını, e, Pozantımızda yine bulunan Belemedik'te piknik alanlarımızı, bungalov evlerimizi, butik otelimizi ziyaret etmelerini tavsiye ederiz.
Ich bin seit Montag hier in Adana und ich bin ähm, völlig begeistert von der Stadt, von der Landschaft, von der Gastfreundschaft der Menschen. Das Essen ist fantastisch. Ähm, Die Landschaft ist wunderschön. Ich bin total glücklich und ich werde bestimmt wiederkommen.
Pazartesiden beri buradayız ve Adana'yı geziyoruz ve e, genel olarak burada çok mutluyum. E, çok e, şaşırdım. Çok güzelliğinden dolayı hem çevresinde hem doğasında hem insanlarından hem yemeklerinden çok etkilendim.
dokuzuncu Lezzet Festivali'ndeyiz ve değerli rehberimiz Hasan abimiz ve e, lezzet avcımız Birol Bey yanımızda.
Eyvallah.
Evet Birol Bey, neredeyiz şu anda biz?
Şu anda dokuzuncu Lezzet Festivalimizi e, Belemedik'te lezzet trenimizle buluşturmuş bulunmaktayız. E, uluslararası bir lezzet festivali bu. Adana çünkü uluslararası e, festivallere ev sahipliği yapan bir kentimiz.
dokuzuncu kez ev, ev sahipliği yapıyor.
Evet, bu dokuzuncu kezi de milyonlarla ölçüyoruz.
Evet.
Mesela katılımcılar her yıl artıyor. E, milyon üzerinde bir katılımcı bekliyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda e, yükseliyor. E, Adana bir e, demiştik gastronomi kenti, yirmi dört saat yaşayan mutfak. E, şu anda Belemedik'te, yani Pozantı'da sekiz yüz e, rakımlarda kahvaltımızı yaptık ve tüm lezzetlerimizi tatmak üzere Adana Lezzet Festivali'nin e, alanına gideceğiz biraz sonra ve tüm dünyaya lezzetlerimizi tanıtacağız.
Evet. Ünlü rehberimiz Hasan abimiz yine ev sahipliği yapıyor bize.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz?
Seve seve. Baş tacısınız. Şimdi e, Lezzet Festivali'nde tabii gelmişken e, gezilip ve görülecek yerler de var. E, bu da biraz daha benim branşımda.
Lezzet treniyle geldik. Orada bize de rehberlik ettik.
Lezzet treniyle geldik. Bu e, çok keyifli bir rota.
Bu alanda neleri, e, nereleri gördük? Önemli olan
Burada bir e, yüz yıl önce, yani yüz yirmi yıl önce yapılan Bağdat Demiryolu, Hicaz Demiryolu e, kapsamında yapılan bu Adana bölümündeyiz. yirmi iki tünelden geçtik buraya gelirken. E, Çakıt Vadisi'ni e, gördük. E, çok güzel bir uçurum vardı. Eğer sağ taraftan hani bakabildiysek.
Evet.
E, muhteşem bir doğa. yirmi yirmi beş metre rakımdan yedi yüz elli sekiz yüz metrelere çıktık buraya trenle.
Adana Lezzet Festivali ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Adana Lezzet Festivali dokuzuncusu bu sene yapılıyor. E, gitgide her geçen e, sene çok daha fazla aynı e, Portakal Çiçeği Festivali gibi sayıların arttığını gördük. Yani bu sene çok daha kapsamlı bir festival oldu. Hem organizasyon çok daha hani oturdu. Ee, gelen e, beni şu an arıyorlar, Kayseri'den arıyorlar, Konya'dan arıyorlar. Günübirlik turlarımız var, konaklamalı turlarımız var. E, mutlaka sabah hani ciğerle e, isteyen gruplarımız var. Yani tam Adana usulü kahvaltı talep edenler var. E, mekan soruyorlar bizlere.
Peki neden Adanalılar ciğerle başlar? Gerçi Birol şefimize mi soralım bunu? Evet.
Onu biraz şefimize soralım, evet.
Yani evet.
Bu kadim bir geçmiş. E, zaten kadim bir mutfağa sahibiz Adana olarak. E, eskiden e, soğutucular olmadığı dönemlerde hayvanlar, kuzular ilk kesildiğinde en çok bakteri üreten, en erken bakteri üreten yeri sakatatlarıydı. İnsanlar güne onunla başlarlardı sabah. Öğleden sonra kebaba geçerlerdi.
Bir de şunu fark ettiler ki ciğerle ve sakatatla yapılan kahvaltıda ilk öğünde akşama kadar acıkmazsınız. Yani sağlam bir kahvaltıyla sizin mesela tarlada çalışan işçilerimiz sakatatla kahvaltısını yaparsa eğer evet. akşama kadar acıkmadan, ikinci bir öğün gereksinimi duymadan eve gelene kadar kendilerini idare edebilirler. Ve bunun e, lezzetinin, kalitesinin ve vitamin değerlerinin farkına varan insanlar şimdi lüks yemekler haline gelmeye başladı. Çünkü daha önceleri ciğer fakir yemeğiydi. Şu anda zengin yemeği ve etin önüne geçmeye başladı fiyatları.
Adana Lezzet Festivali hem yerel üreticilere destek oluyor hem de kentin mutfak kültürünü dünyaya tanıtıyor.